Küçük bir kız kocaman bir devden saklanmak için hızla bir salatalığın içine gizlendi. Ama bir sonraki saniyede devin o yarım salatalığı alıp yiyeceğinden habersizdi. Tam o anda iyi kalpli yaşlı bir dev onun elini tuttu ve yalan söyleyerek salatalığın bozulduğunu ve kurtlarla dolu olduğunu söyledi. Bunu duyan büyük dev midesinin bozulacağından korkarak salatalığı fırlatıp attı. Sonra masanın üzerindeki klorlu suyu aldı ve sinirli bir şekilde oradan uzaklaştı. Küçük kız salatalığın içinden yavaşça çıktı ama tüm vücudu salatalığın sıvısından dolayı yapış yapış olmuştu. Yaşlı dev onu nazikçe kaldırdı ve büyük bir musluğun altına götürüp güzelce temizledi. Ardından kızın giysilerini ateşin yakınına koyarak kurutmaya başladı. Şimdi yaşlı dev küçük kızı insan dünyasına geri götürmek istiyordu. Ama bu hiç de kolay değildi çünkü o devler arasında en küçük olanıydı. Bu yüzden diğer devler onu sık sık rahatsız ederdi. Tüm devler öğle uykusuna yattığında yaşlı dev sessizce küçük kızı alıp oradan uzaklaştı. Çok dikkatli yürüyordu ama aniden uyanık bir dev onu yakalayıp sataşmaya başladı. Neyse ki küçük kız bir battaniyenin altına saklanmıştı. Bu yüzden kimse onu fark etmedi. Sonra hızla kaçıp eski bir arabaya girdi. Bu sırada devler yaşlı devi etrafına alıp oyun topu gibi oynamaya başladılar. Büyük bir dev onu zorla bir kamyonun içine tıktı. Uzakta bir tepenin üstünde hurda iki arabanın üzerinde duran başka bir dev vardı. Yaşlı dev ne olduğunu anlamadan güçlü dev onu kamyonla birlikte aşağı itti. Bunu gören başka bir dev öne atıldı. Niyeti yaşlı devi ezip öldürmekti. Ama o küçük kızın sağındaki arabaya saklandığından habersizdi. Çarpışma olmadan hemen önce küçük kız hızla arabayı çevirdi ve sonrasında olanlar oldukça komikti. Ama yaşlı dev tek bir çizik bile almadan kurtuldu. Bunu gören tüm devler hayal kırıklığına uğrayarak onun kulaklarını çekiştirerek tekrar rahatsız etmeye başladılar. Bir anda açık gökyüzü karardı ve şiddetli yağmur ile birlikte gök gürültüsü başladı. Devler ülkesi çok yüksek bir yerde olduğu için yıldırım çarpması çok tehlikeliydi. Bu yüzden tüm devler korkuya kapılıp her yana kaçıştı, yaşlı devi orada yalnız bıraktılar.